Evet gençler, tekrardan hoş geldiniz. Bugün LGS konularımızın ikincisi olan üslü ifadelerle konu anlatımımıza devam ediyoruz. Konuyu anlatmaya başlamadan önce şöyle bir hatırlatmada bulunacağım. Çektiğimiz LGS videolarını bir oynatma listesinde kanal üzerinden bulabilirsiniz. Çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, daha sonrasında köklü ifadeler olacak şekilde sırasıyla videoları çektikçe düzenliyor olacağım. Bu şekilde bütün LGS konularını baştan sona liste üzerinde bulabileceksiniz. LGS'ye çalışırken eksik olduğunuz konularınızı veya bilmediğiniz konularınızı oynatma listesi üzerinden takip edebilirsiniz. Baştan sona çalışabilirsiniz. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Konu anlatımımıza üslü ifadelerden devam edelim o zaman. Öncelikle üslü ifadeler neydi onu bir öğrenelim. Üslü ifadeler gördüğünüz üzere a üzeri n şeklinde gösterilen gösterimlerdir. Burada a dediğimiz şeye taban diyoruz. Üstüne yazdığımız n dediğimiz şeye de üst diyoruz veya kuvvet diyoruz. Bu şekilde yazılan ifadeleri okurken örnek olarak mesela 2 üzeri 3'ü bu şekilde yazıyoruz ve gösteriyoruz. 2 üzeri 3 şeklinde okuyoruz. Bu da ne demekmiş? N tane a'nın yan yana yazılıp çarpılması anlamına geliyormuş. Yani 3 tane 2'yi yan yana bu şekilde yazıyorum ve bunları çarpıyorum demekmiş. Peki buradan nasıl bir sonuç elde ediyoruz? 2 kere 2 4 kere 2 de 8 elde ediyoruz. Üslü ifadeler bu şekilde ifade ediliyor ve bu işlemler bu şekilde yapılıyor. Örneğimizle devam edelim. 2 üzeri 4'ün kaç olduğunu bize sormuş. 2 üzeri 4 şeklinde gösterilen şey bize diyor ki 4 tane 2'yi bu şekilde yan yana yaz. Ardından bunları çarp diyor. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 de 16'yı bize verecek. Yani 2 üzeri 4 de 16 demekmiş. Üslü ifadelerde bazı bilmemiz gereken kurallar varmış. O kurallara teker teker değinelim. İlk kuralımızda bize diyor ki bir sayının kuvveti 0 ise cevabı 1'dir diyor. Yani mesela 3'ün 0. kuvveti veya 3 üzeri 0 bize 1 sonucunu veriyormuş. Peki 4 üzeri 0 ne? 4 üzeri 0 da aynı şekilde 1 sonucunu verecek. 1 üzeri 0 ne? 1 üzeri 0 da 1 sonucunu verecek. Yani aşağıda 0 harici ne yazarsa yazsın o sayının 0. kuvveti bize 1 sonucunu verecek. Kuralımızın da ispatını en son kuralları bitirdikten sonra yapacağız. Bir sonraki kuralımıza bakalım. A üzeri 1'e A demiş. Yani üstte 1 varsa cevap tabandaki sayıdır demiş. Yani 3 üzeri 1 dediğimiz şey yine 3'ü verecek bize. Onun haricinde 2 üzeri 1 dediğimiz şey bize yine 2'yi verecek. 5 üzeri 1 dediğimiz şey bize yine 5'i verecek. Bir sonraki kuralımız da bize 1'in tüm kuvvetlerinin 1 olacağını söylüyor. Bunu da inceleyelim. 1 üzeri 3'ü mesela inceleyelim. Ne diyor 1 üzeri 3 bize? 3 tane 1'i yan yana yaz diyor. Ve bunları çarp diyor. 3 tane 1'i çarparsam ne gelir sonuç? Yine 1 gelir. 1 üzeri 4 bize ne diyor? 4 tane 1'i yan yana yaz diyor.
Ve onları çarp diyor. 4 tane 1'i çarptığımız zaman sonuç yine 1 gelecek. Bir sonraki kuralımıza bakalım. Negatif bir sayının çift kuvvetleri pozitif sonuç veriyormuş. Ve yine negatif bir sayının tek kuvvetleri de negatif bir sonuç veriyormuş. Yani mesela eksi 2 gibi bir sayımız var bizim elimizde. Bunun ikinci kuvveti bize sonuçta çift sayı verecekmiş. Bunu nasıl anlayabiliriz? Üslü ifade ne demekti? Oradan tekrardan devam edebiliriz. Ne diyordu bize bu üslü ifademiz? 2 tane eksi 2'yi yan yana yaz diyordu. Ve bunları çarp diyordu. 2 tane eksi 2'yi yan yana yazdığımız zaman eksi eksi artı yapacak ve 2 kere 2 de 4 yapacak. Sonuç ne geldi? Gerçekten de kuralımızda dediği gibi pozitif geldi. Burada yalnız dikkat etmemiz gereken bir durum var. Buradaki 2 bu parantezin tamamını kapsıyor. Yani eksi 2'yi 2 kere yan yana yazıp çarpıyorum. Buradaki eksiyi de etkiliyor, yani bu şekilde parantezin dışında olduğu zaman 2. Kuralımızın devamında negatif bir sayının tek kuvvetinin yine negatif sonuç vereceğini söylüyordu. Bunu da tekrardan inceleyelim. Mesela eksi 2'nin bu sefer 3. kuvvetini inceleyelim. Ne demekti eksi 2'nin 3. kuvveti? 3 tane eksi 2'yi yan yana yazıyorum yine bu şekilde. Ve bunları sırasıyla çarpacağım. Çarpalım 3 tane eksi 2'yi yan yana yazıp. Bir eksimiz var. Bir eksi daha artı yaptı. Bir eksi daha bu sefer eksi yaptı. 2 kere 2 4. 4 kere 2 de 8'e verecek bize. Peki bu kural bize ne öğretiyor? Negatif sayıların tek ve çift kuvvetlerini nasıl değerlendireceğimizi öğretiyor. Örneğin mesela eksi 2'nin üzerinde 3 var. Bu 3 tek bir sayı. 3 tek bir sayı olduğuna göre bize sonuç negatif gelecek. Eksi 2'nin üzerinde 2 var. 2 çift bir sayı. Demek ki bunun sonucunda pozitif bir sayı elde edeceğim diyeceğiz. Ve bundan sonra sadece 2'nin ikinci kuvvetini inceleyip işaretini koymak bize yetecek. Örnek üzerinden tekrar bir inceleyelim. Mesela eksi 4 üzeri 2 diyor. Baktım ben negatif bir sayı var ve üzerinde çift bir kuvvet var. Bunun sonucunda cevabın pozitif geleceğini zaten biliyorum. O yüzden artıyı baştan yazabilirim. 4'ün ikinci kuvveti neydi peki? 4'ü 2 kere yan yana yazıyordum. Oradan da cevap 16 geliyordu. Pozitif olacağını biliyordum. Yani cevap artı 16. Peki eksi 3'ün 3. kuvvetine bakalım. Eksi 3'ün 3. kuvvetinde bu sefer negatif bir sayımızın üzerinde tek bir kuvvet var. Yani cevap negatif geleceğini kuraldan artık biliyorum. Şimdi artık ne yapacağım? Sadece 3 tane 3'ü yan yana bu şekilde yazacağım ve çarpacağım. 3 kere 3 9, 9 kere 3 de 27'yi verecek bize. Ve biz bunun sonucunun negatif olacağını biliyorduk. Yani cevap eksi 27 diyebileceğiz. Bir sonraki örneğimize bakacak olursak burada eksi 4 yazmış ve üzerine 2 yazmış. Burada yalnız ne yapmış? Farklı bir şekilde parantez koymamış. Bu ne anlama geliyor? Onu bir inceleyelim. Burada eksi Başta kendi halinde duruyor. Ve yanında 4 var, 2 var. Bu 2 peki bu eksiği etkileyecek mi? Tabii ki de etkilemeyecek. Çünkü neden? Bir parantez içerisine almamış burayı. Eksiği ayrı bir halde düşüneceğiz. Ve ne yapacağız? 4'ün ikinci kuvvetine bakacağız. 4'ün ikinci kuvveti de neydi? 16 idi. Burada eksiği de ayrı bir şekilde yazdık. Bir önceki örnekle kıyasladığımız zaman eksi 4'ü parantez içine aldığında cevabın artı 16 olduğunu, eksi 4'ü bir parantez içine almadığı zaman da cevabın eksi 16 olduğunu görmüş olduk. Bir sonraki kuralımıza bakacak olursak burada çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanır diyor. Burada ne yapıyoruz? 2 adet üslü ifadeyi çarpıyoruz. A üzeri n var ve a üzeri m var. Bunların çarpımları sonucunda tabanlar aynı, a ve a kalmış. Üstler de kendi aralarında toplanmış. Örneğimize bakacak olursak yine tabanda 2 var ve tabanda 2 var. Bunlar aynı sayılar. Üzerlerinde de 2 ve 3 var. Ne yapacakmışız? 2'yi tabana aynı şekilde yazacakmışız. Üstüne de 2 ile 3'ü toplayacakmışız. Buradan ne geliyor? 2 üzeri 5 geliyor sonuç. Peki gerçekten de böyle mi? Bir inceleyelim. 2'nin ikinci kuvveti 4'ü vermişti bize. 2'nin üçüncü kuvveti de 8'i verecek. Bunun sonucunda 4 kere 8 bize 32'yi verecek. Peki 2'nin 5. kuvveti neydi? 5 tane 2'yi yan yana yazıp bu şekilde çarpmamız gerekiyordu. 3, 4 ve 5 tane 2'yi yan yana yazdım. Çarpalım bakalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32'yi bize verecek. Gerçekten de formülümüz çalışıyormuş. Bir sonraki kuralımıza bakalım. Bu kural da bize ne diyor? A üzeri n varmış ve a üzeri m'e bölüyormuşuz bu sayıyı. Bölmede tabanlar aynıysa üstleri çıkarıyormuşuz yani. A üzeri n'i a üzeri m'e böldüğüm zaman n'den m'yi çıkarmam bize yetiyormuş. Mesela 2 üzeri 3'ü 2 üzeri 2'ye böleceğim. Ne yapmam gerekiyormuş? Tabanı aynı şekilde yazıyormuşum. 3'ten de 2'yi çıkarıyormuşum. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. Bakalım sonuç gerçekten de böyle mi olacak? 2 üzeri 3 neydi? 8'di. 2 üzeri 2 de neydi? 4'tü. 8'i 4'e böldüğümde gerçekten de sonuç 2'yi verdi bize. Kuralımız çalışıyormuş. Bir sonraki kuralımız ise üstün üstü çarpılırmış. Ne oluyor burada? A üzeri n şeklinde bir üslü ifademiz var ve bunun da üzerinde m var. Bunun sonucunu incelerken n ile m'yi çarpmamız bize yetiyormuş. Bakalım 2 üzeri 3 var. Bunun da üzerinde 2 var. Ne diyordu kural bize? 2'yi yazacaksın. Üzerindeki 3 ile 2'yi de çarpıp üzerine yazacaksın. Yani neymiş? 2 üzeri 6'ymış. Peki gerçekten de çalışıyor mu? Tekrardan deneyelim. Bir 8 var. 2 üzeri 3 8'di. 8'in ikinci kuvveti de 64 verecekti bize. 2 üzeri 6'da yan yana 6 tane 2'yi çarptığımız zaman Gerçekten de 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 de gerçekten de bize 64'ü verdi ve bunlar da aynıymış. Yani kuralımız çalışıyormuş. Bir sonraki kuralımızda ise bu sefer bir kesir var ve kesirin üzerinde bir üs var. Burada üs kesirin her ikisine de dağılıyormuş. Örnek olarak bakacak olursak da 3 bölü 5 üzeri 3'ü vermiş bize. 3'ün üzerine 3 yazalım. 5'in üzerinde 3 yazalım. Bu 3'ü ikisine de paylaştıralım. 3 üzeri 3 neydi? 27 idi. 5 üzeri 3 ise yan yana 3 tane 5'i yazdığım zaman 125 gelecek. Peki gerçekten de bu şekilde mi? 3 bölü 5'i yan yana 3 kere yazıp çarpalım. 3 bölü 5 çarpı 3 bölü 5 çarpı 3 bölü 5. Ne olacak? Üstleri ayrı ayrı, altları ayrı ayrı çarpacağım. Üstleri ayrı ayrı çarptığımda 27, altları da ayrı ayrı çarptığımda yine 125 gelecek ve kuralımız çalışıyor. Bir sonraki kuralımız ise negatif üs takla attırır kuralı. A üzerine eksi 1 yazdığı zaman bunu 1 bölü A şeklinde anlayacakmışız. Yani bu ne demek? A yerine kendinizi koyduğunuz zaman üstünüze negatif bir insan geldiğinde sizin hayatınızı altının üstüne getirecek demek. Örneğimize bakalım ne diyor bize? 4 üzeri eksi 1'i soruyor. Eğer böyle yazdığı zaman ne diye anlayacaktık biz bunu? 1 bölü 4 şeklinde anlayacaktık. Bir sonraki kuralımız ise bize A çarpı B'nin K'nıncı kuvveti, A'nın K'nıncı kuvveti ve B'nin K'nıncı kuvvetinin çarpımına eşit olduğunu söylüyor. Örneğimize bakalım. 6 var. 6'nın ikinci kuvvetini bize soruyor. 6'yı 2 çarpı 3 şeklinde düşünelim. Ve üzerinde de 2 varmış gibi düşünelim. Ne yaptım? Parantez içindeki 6'yı çarpanlarına ayırdım. Kuralımız ne diyordu bize? 2'nin ikinci kuvvetiyle 3'ün ikinci kuvvetine baktığımız zaman cevabı bulacağız diyordu. 2'nin ikinci kuvveti bize 4'ü verecek. 3'ün ikinci kuvveti ise bize 9'u verecek. 4 kere 9 da bize 36'yı verecek. Peki gerçekten de öyle mi? 6'yı da burada yan yana 2 kere yazıp çarpalım. 6 kere 6 da 36. Gerçekten de kuralımız çalışıyor. Bir sonraki kuralımızda ise bu sefer yine negatif üs bize takla attıracak. Ancak üstteki sayı 1 değil, bu sefer n gibi başka bir sayı. Bakalım örneğimize, 3 üzeri eksi 2 var bu sefer. Yine taklamızı attıralım. 1 bölü 3'ü yazalım ama burada eksi 2'nin ikisini de unutmayalım. Bir sonraki kuralımızda bu sefer a üzeri n var. Bunu biz takla attırmak istiyoruz bu sefer. Ne yapacağız? 1 bölü a üzeri eksi n şeklinde yazacağız. Bakalım 5 üzeri 2 var. Ben bunu takla attırmak istiyorum. Soru öyle icap etti. Ne yapacağım? 1 bölü 5 yazacağım. Bu sefer üzerindeki 2'yi eksi 2 şeklinde yazacağım. Bir sonraki kuralımızda ise bu sefer kesirli bir sayı var ve üzerinde negatif bir sayı var. Üstte negatif olduğunda ne yapıyorduk? Takla attırıyorduk. Yine aynı şekilde a ile b takla atacak ve üzerinde de n kalacak, işareti değişecek. Bakalım örneğimize. 5 bölü 4 var. Bunun eksi ikinci kuvvetini sormuş. Eksi varsa ben buna bir kere bir takla attırırım.
Onun dışında 2'yi de eksisini kaybettiririm. 4 bölü 5 üzeri 2 olarak sonucu bulurum. Bir sonraki kuralımız bize a sayısı eksi 1, 0 ve 1'den farklı bir sayı olsun diyor. Eğer böyle bir durumda a üzeri n, a üzeri m'ye eşit ise diyor, buradaki üstler aynıdır diyor. Örnekler üzerinden inceleyelim. 2 üzeri 4 varmış ve 2 üzeri x eşitmiş. X kaç diye soruyor bize. Şimdi biz ne öğrendik? Eksi 1, 0 ve 1'den farklıysa taban, üsttekiler aynıdır. 2 üzeri 4, 2 üzeri x eşitse x eşittir 4 diyebiliriz. Peki tabanda 1 olunca nasıl bir karışıklık oluyor? Burada 1 üzeri 5 var. 1 üzeri x'e eşit olduğunu söylüyor. Buradaki sıkıntı şu. 1'in bütün kuvvetleri yine 1'e eşitti. Yani x istediği sayı olurdu. Ama bize ne diyor? 1 üzeri 5'i soruyor. Yani cevabın aslında 5 olması gerekirken x istediği sayı olabiliyor. Burada da böyle bir terslik çıkıyor. Şimdi üslü ifadelerdeki bütün kurallarımızı öğrendiğimize göre a üzeri 0'ın neden 1'e eşit olduğunu bir anlamaya çalışalım bakalım. Bu kuralı 3 üzeri 0'dan mesela bir anlamaya çalışalım. 3 üzeri 0'da ne yapabiliriz? Buradaki 0'ı 1 eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Ne yapacağım? 3 üzeri 1 eksi 1 yazacağım. 3 üzeri 1 eksi 1 yazdığım zaman biz ne öğrenmiştik? Bunu 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri eksi 1 şeklinde yazabiliyorduk değil mi artık? Önceki kurallarımızı ne öğrenmiştik? Tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. 1 ile eksi 1'i topladığımda 0'ı verecek. Peki biz başka ne kuralı öğrendik? Negatif üst takla attırırdı değil mi? 3 üzeri 1 var. Burada da 3 üzeri eksi 1 var. Ben bu 3 üzeri eksi 1'i takla attıracağım. 1 bölü 3 şeklinde yazacağım. Ve bunun sonucunda ne elde edeceğim? 3 üzeri 1 zaten 3'tü ve çarpı 1 bölü 3'ü bize soruyor. Bu şekilde çarpımda ne yapılıyordu? Payla payda sadeleştiriliyordu ve sonuç bize 1 olarak geliyordu. Gerçekten de bir sayının 0. kuvveti bize 1'i veriyormuş.